Fem-i Muhsin Bölüm beş yüz doksan bir, Sayfa bin dokuz yüz altmış üç. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz seksen yedi Cumartesi öğleden sonra Üsküdar. Her işi ehline vermek gerekir. Sen daha yeni keman çalmaya başladığında iyi bir kemana sahip olmak arzusuyla kemancıya gidersen, senin tutuşundan ne olduğunu anlar ve sana iyi diye senin haline göre keman verir. Hakiki ve iyi olanı ehline vermek üzere saklar. yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir memleketin yapısını yıllardır değiştirmeye uğraşmak ve böylece gerilerde kalmak ve bir Müslüman olarak İslam'ı reddetme yerine İslamiyet'in güzel ahlak, hedef ve hakikatini anlamak doğru olur. Akidesi yanlış olduğu halde geçmişini, ananelerini kaybetmeyen İsrail ve Japonya bugün bir hayli ileri durumdadırlar. İslam'ı reddedip de Batı'ya hayranlık besleyenlerin Batı adı altında arzu ettikleri hususları tetkik edecek olursak, mesela demokrasi derler. İslamiyet'te halifelik mutlaka seçimle, halkın reyiyle olurdu. Hazreti Hüseyin kılıçla rey olmayacağını ortaya koyarak babadan oğula halifeliğin geçmesinin doğru olmadığını göstermek üzere şehit olmuştur. Osmanlı ise bir aşiret olarak gelmiş ancak kendi mülkünde ve fethettiği yerlerde İslam'ın dışına çıkmamıştır. Herkesin hakkına dikkat etmiştir. Bütün inançlar onun devrinde hür bir şekilde tatbikat göstermiştir. Mesela yine adalet derler. Adalet mülkün temelidir buyuran Hazreti Ömer'dir. Hazreti Ömer gerek hususi hayatında gerekse devlet adamı olarak yaptığı tatbikatta mümeyyiz bir örnektir. Kadın hakları ve ekonomi derler. İslam'ın gerek aile hukuku, gerek ekonomi ve gerekse beşeri münasebet bakımından ortaya koyduğu, getirdikleri bugün Batı'nın bile tatbik edemediği sadelik ve ileriliktedir. İslam'dan önce kadınlar mal muamelesi görürler ve kız çocukları eşya bile addedilmeyerek diri diri gömülürlerdi.
İslam, kadını hakiki yerine oturtmuş ve ona gereken kıymeti vermiştir. Cennet annelerin ayağı altındadır buyurmuştur. Eş olarak tüm eşlere tamamen her bakımdan eşit davranılması kaydıyla zımnen tek eşi tavsiye etmiştir. Ancak zamanla bunlar yozlaştırılmış, İslam'ın makbul tutmadığı cehalet ile bencil tariflerle başka yollara kaydırılmış ise, yani ağacı kurtlar kemirmeye başladıysa yapılacak olan ağacı kökünden kesmek değil, kurtları yok etmektir. Böylece bahçenin esas güzelliğinden istifade ederiz. iki yüz senelik geçmişleriyle bin beş yüz senelik geçmişi olana medeniyet öğretmeye kalkanlar, insan hakları diye iddiada bulunuyorlar. Sevgili Efendimiz, Allah katında insanlar birdir. Farkları Allah'a iman ve inançlarında ortaya çıkar buyuruyor. Allah'ın yarattığını inkar ederek sadece kendilerine insan deyip ve insan haklarını ancak kendilerine bir haksızlık olduğu zaman tatbik etmek medeniyetle ne derece bağdaşabilir? Allah hakikatini inkar etmek cehalet ve gaflettir. Medeni olmak, bencil olmak değildir. Aksine zayıfa yardımdır. Ancak yardım ediyor deyip de sonunda onu kendine mahkum bırakmak veya taptıracak hale getirmek değildir. Biz Türklerin geçmişi daima zayıfa yardım ve onları ayağa kaldırıp kendi başlarına yürümelerini mümkün kılan hadiselerle doludur. Laiklik derler. İslam'a önem veren her yerde tüm inanç sahipleri daima hürriyet içinde kalmışlardır. Halen Yunanistan'daki papazlar kendi memleketlerinde rahatı bulamadıkları için Türkiye'ye gelmeye çalışıyorlar. Murad Allah olan her inanç İslam'da hür bırakılmış ve ona müdahale edilmemiştir. Maalesef zaman zaman biz kendimizi engellemişizdir. Bunun yanında bazı batılı uyanık, ileri görüşlü kimseler de bütün dinler bir araya gelse bir aileyi idare edemezken, İslamiyet değil aileyi, dünyayı ve hatta dünyaları idare edecek bir sisteme haizdir diyorlar. Ayrıca Rabbimiz sizler Kur'an'da gösterdiğim şekilde yaparsanız size bir mesuliyet yoktur vaadinde bulunmuştur. Herkese eşit yaşama ve yaşatma iddiasına gelince bu mekirdir. Çünkü bu hal yaratmaya aykırıdır. Bir yaprak diğer bir yaprağa benzemezken, insanlar birbirlerine benzemezken nasıl standart bir eşitlik olur? Sevgili mürşidimizin dediği gibi öyle bir iddiada bulunursun ancak tatbik edemezsen vebal vardır. Hürriyet Allah'ın bir ihsanı ve herkesin hakkıdır. Cuma namazı farz bir namazdır. Allah'ın makbul tuttuğu dinde olanların erkeklere farz kılınan cuma namazını kılmaları için hür olmaları gerekir. Şu halde hürriyet İslamiyet'te haktır. Hürriyet başkaları tarafından verilmez, alınır, hatta bu yolda mücadele verilir. Ancak İslamiyet'te Allah rızası için azat etme, hürriyet verme vardır. Gördüğümüz kadar Batı bu haller için son derece kendi menfaatleri doğrultusunda hareket etmektedirler.
Maneviyatta iki türlü eğitim vardır. Medrese eğitimi ve dergah eğitimi. Dergah eğitiminden murat Hakk'ın kendisidir. İstek ve arzumuz o olup teveccühümüz onadır. Önce maneviyat gelir. Ruhen doğrulmaya başladın mı esas kalkınma başlamıştır. Cismaniyet sonradan gelir. Savaşlarda görüyoruz, kumandan önce askerin maneviyatına, moraline önem veriyor. Top ve tüfeği kullanacak olan insandır. Atatürk, medeniyet ne kadar ilerlerse ilerlesin, o araçları kullanacak olan yürektir demiştir. Aşık Paşa, bu Ali Osman'daki hasletler takva idi. Bütün cihana sultan oldular. Şimdi ise fetvaya döndü. Korkarım mülk Osman yıkılır demiştir. Rüşvet karşılığı fetva verirsen neticesi makbul olmaz. Fetva mukaddes bir hükümdür. Allah arzusuna, Kur'an ahkamına uygun olacaktır. Allah'tan korkmayı rüşvet karşılığı verirsen sonunda hüsran olursun. İsfendiyaroğullarından olan Şemsi Paşa, devrin Osmanlı padişahına kızmış, padişaha kırk bin altın hediye göndermiş. Padişah bunu kabul etmiş ve o gece paşa evinde Osmanlı gidiyor diye eğlence düzenlemiş. Bu hadise için o günün velisi Seyit Seyfullah, yıkıldı Ali Osman, ağlasın bütün cihan diyerek durumu değerlendirmiştir. Yıldırım Beyazıt Avrupa'ya karşı yaptığı önemli bir savaşta harbi Allah'ın izniyle kazanırsa yirmi camiyi yaptıracağının sözünü verir. Savaşı kazanır ve yirmi kubbeli ulu camiyi yaptırır. Emir Sultan'a devrin velisi olarak fikrini almak üzere haber salar. Emir Sultan caminin bir eksiği var. Dört köşesine birer meyhane yap der. Yıldırım Beyazıt şaşırarak bu sözün mana ve hikmetini sorar. Emir Sultan, Allah'ın yarattığı bu güzel insanın kalbine yakın olan midesine şarabı soktuğuna göre kul yapısı olan caminin yanına da meyhane yapmak uygun düşer diye cevap vermiş. Böylece padişahın içkiye düşkünlüğünün makbul bir şey olmadığını açıkça ortaya koymuş. Padişah ise hiçbir cevap verememiş. Evliya sözünü sakınmaz çünkü o doğruyu Allah rızası için söyler. Menfaati için konuşmaz. Konuşulan doğru ise buna hakaret gözüyle bakmamalı. Aksine yapılan ikaza dikkat edip fayda ve güzellik kazanılmalıdır. Selamet aslımıza dönmektir. Sen aile fertlerini reddedersen o aile yıkılır. Kondu babaları Allah katiyetle kabul etmez. Evlat babayı reddederse baba ona aferin iyi yapıyorsun demez, diyemez. Şura suresinin yirminci ayetinde kim ameli ile ahiret sevabını isterse onun sevabını artırırız. Kim ameliyle dünya sevabı dilerse dünyada ezelde kısmet ettiğimiz olanı veririz buyurulmaktadır.
Bu yüzden bir zata gittin, hizmet ettin, bunu Allah rızası için yap. Dergaha ilim almaya gidilir, kabre dua için gidilir. Mürşidimiz, ben göçtükten sonra beni anarsanız memnun olurum buyurmuştur. Bu, sabah akşam benim kabrime gelin demek değildir. Birlikte bir arada olun. Allah'ı anın, birbirinizden ilim alın demektir. Kabre gittiğinde kafandakiyle gidersen öylece de geri dönersin. Bir zata gidersen sende terakki olur. Önce ona gitmekle kibrini kırarsın. Sendeki putları hak bilir ve bildirir. Bu putlar kırılır, düşüncelerin yontulur, ilhamların düzelir, manaların yorumlanır. Böylece senin ilerlemene o zat ışık tutar. Burada bir faaliyet vardır. Biz de kabre gideriz, orası makamdır, taşını toprağını öperiz, hu deriz. Bu o zat olan muhabbetimizdendir. Bu zat yarın sana şahit olur. Ya Rabbi, bu kimse makamıma geldi ve senin için dua etti der. Bu sana rahmet olur ama terakki ettirmez. Terakki için hali hazırdaki veliye gidersin. Orada burnunu sürtersin, kibrini yok edersin, benliğini yitirirsin. Mevlana Hazretleri, insanı kabul etmeyenin hali iblisten kalma bir mirastır buyuruyor. Yani benlik yapmışsın. Hakikate boyun eğ ki terakki edesin. Kırıla kırıla yol alınır. Bir gün bir kimse mürşide mülaki olmak dileğiyle gelir. Bir hayli ısrar ile mülaki olur. Mütakip günlerde mürşide hizmette tembel hareket etmeye başlar. Yaptığı hizmeti de angarya kabilinden görür. Bu durum üzerine mürşidi, efendi sen bu yolu bırak çünkü sen daha yaratılmışa hizmette bu kadar zorlanıyorsun. Yaradana nasıl hizmet edeceksin? Bu hakkın arzusuyla olur demiş. Bu yüzden mürşidi hiçbir şekilde zorlamamak gerekir. Çünkü hak isterse olur. Sen teslim ol ama zorlama. Nasıl olsa bir güzellik kazanırsın. Duanı şöyle yap. Ya Rabbi, sen bana doğruyu ihsan et. Doğrulttuğun kişilerle beraber eyle. Bu duayı samimiyetle iste. İşte o zaman hak sizi buluşturur, selamete kor. Allah'ım bizleri selamete koy. Amin. Sayfa bin dokuz yüz altmış sekiz.